Evet sevgili gençler, okul öncesi ÖABT matematik eğitiminde üçüncü videomuzda sizlerle beraberiz. Üçüncü videomuzda özellikle Van Hiel'in geometrik düşünme biçimlerini ele almak istiyorum gençler. Ancak şunu hemen söyleyelim. Okul öncesi dönemde çocuklarda uzamsal algı, uzamsal algı ve geometri becerisi gelişir mi? Çok net bir biçimde cevabımız evet gençler. Uzamsal algı dediğimiz şey çocuklarda üç boyutlu düşünme, yer, yön ilişkisinin kurulması iken geometrik şekillerin öğretimi okul öncesi dönemde çocuklara yaptırılır. Biz okul öncesi dönemde geometrik şekilleri öğretirken çocuklarımıza daire, üçgen, kare, dikdörtgen sırasıyla öğretiriz. Daire, üçgen, kare, dikdörtgen sırasıyla bir öğretim gerçekleştiririz. Geometrik şekillerin öğretiminde ana şekillerin öğretimiyle ilgili sıra daire, üçgen, kare, dikdörtgen şeklinde giderken özellikle bizim diğer geometrik şekiller dediğimiz elips, küp, prizma gibi şekillere ilişkin ise öğretim yapılmaz, farkındalık eğitimi yapılır. Farkındalık eğitimi. Bu farkındalık eğitimi altmış yetmiş ikinci ay döneminde gerçekleşir. Ama daire, üçgen, kare, dikdörtgen ile ilgili öğretim okul öncesi dönemde matematik eğitimde vardır ve bu sıraya göre ne yapar gençler? Gerçekleşir diye bir ifademiz olacak. Geometrik düşünme süreciyle ilgili yapılan çalışmalarda gençler, Van Hiel'in geometrik düşünme süreci bizim için çok önemli. Aslında Piaget'in de üç yaş dönemi çocuklar ile yaptığı bir çalışma var. Piaget'de üç yaş dönemindeki çocuklarla bir çalışma yapıyor ve çocuklara yirmi bir tane geometrik şeklin çizimi, taklidi ile ilgili bir etkinlik gerçekleştiriyor. üç yaş dönemindeki çocuklar bu geometrik şekilleri çizme konusunda açık ya da kapalı konusunda zorlanırken özellikle dört yaşa doğru şekiller netleşmeye, beş yaşında ise verilen bütün şekillerin gençler ortalama çocuklar tarafından çizilebildiğini görüyor. Yani Piaget yaptığı geometrik şekil ile ilgili tanımlamada aslında çocukların çizimleri taklit etme becerisini geliştirmek amacıyla bir etkinlik ya da uygulama gerçekleştirmiş oluyor gençler. Taklit, uygulama becerisiyle ilgili bir çalışma gerçekleştiriyor. Bu bizim için önemli. Ama matematik eğitiminde bununla ilgili yapılan en ciddi çalışma Van Hiel'in geometrik düşünme modelidir. Van Hiel'e göre çocuklarda geometrik düşünme beş evrede gerçekleşir. beş evrede. Bunu sorularda birinci düzey, ikinci düzey, üçüncü düzey, dördüncü düzey, beşinci düzey gibi sorabileceği gibi sıfırıncı düzey, birinci düzey, ikinci, üçüncü, dördüncü düzey de sorabilir.
ÖSYM genellikle Van Hiele'ın geometrik düşünme süreçlerini gençler bir, iki, üç, dört, beş şeklinde soruyor. Yani aslında bizim burada sıfır düzey diye verdiğimiz düzey birinci düzey olarak kullanılabilir. Soruda sana bir, iki, üç, dört, beşinci düzeyde diye sorabilir. Unutma, sıfır, bir, iki, üç, dördüncü düzey diye de sorabilir diyeceğiz. En temel düzey hangisidir derse sıfır düzeyi. Sıfır düzeyi bizim için gözünde canlandırma düzeyi olarak geçer. Yani bu ne demek? Çocuklar geometrik şekli özellik olarak değil, sadece şekil olarak benzetme özelliği olarak kullanabilirler. Örneğin bir çocuğun, bir çocuğun evin kapısına bakıp dikdörtgene benziyor dediği zaman aslında çocuk burada geometrik şeklin özelliklerini değil sadece benzer şeklini ve niteliğini kullandığını görüyoruz. Dolayısıyla çocuk şekilleri sadece gözünde canlandırıyorsa, görsel olarak tanımlayabiliyorsa bu kaçıncı düzey olduğunun bir göstergesi? Sıfırıncı düzey olduğunun, yani en temel düzey olduğunun bir göstergesi olarak ne yapılabilir gençler? Tanımlanabilir diyeceğiz. Birinci düzey dediğimiz düzey bizim için analiz düzeyidir. Bu evrede çocuk geometrik şekillerin temel özelliklerini bilir. Bak, temel özelliklerini bilir. Örneğin üçgenin üç kenarı vardır demesi, dörtgenin dört kenarı vardır demesi, hatta daha üst düzeylerde üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece iken karenin iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir demesi bizim için birinci düzey olarak tanımlanır. Dolayısıyla birinci düzey ya da analiz etme evresinde çocuklar geometrik şekillerin temel özelliklerini bilme, temel özellikleriyle ilgili çalışmalar yapma eğilimi ne yapıyor gençler, dikkatinizi çekerse gösterebiliyor diyeceğiz, tamam mı? İkinci düzey bilgi çıkarımı evresi olarak geçiyor. Burada çocuklar geometrik şekillerin temel özelliklerini birbirine göre karşılaştırır. Bak, karşılaştırır. Yani der ki mesela üçgenin üç kenarı varsa karenin dört kenarı vardır. Üçgenin iç açıları yüz seksen derece ise kareninki üç yüz altmış derece. O zaman karşılaştırma, yani en az iki geometrik şekli, en az iki geometrik şekli birbirine göre karşılaştırma eğilimi varsa bu evre Van Hiele'e göre kaçıncı olarak tanımlanıyor gençler?
bilgi çıkarım evresi ya da ikinci düzey olarak tanımlanabiliyor diyeceğiz. Üçüncü düzey sonuç çıkarma evresi. Yani aslında çocukların matematiksel işlem ve becerileri ispat evresi olarak geçer. İspat evresi. İspat evresi dediğiniz şey şu: var olan geometrik şeklin temel özellikleriyle ilgili var olan bilgileri argümanlarla çocuk ispatlayabiliyorsa kaçıncı düzey olmuş olacak gençler? Üçüncü düzey. Örneğin bir öğrencinin üçgenin iç açılarının toplamının yüz seksen derece olduğunu ispat etmesi ya da geometrik düzeyle ilgili hipotenüsle ilgili a kare eşittir b kare artı c kare teoremini ispat etmesi. İspat, argüman. Üst düzey bir evre kaçıncı düzey olarak geçiyor? Üçüncü düzey olarak ne yapabiliyor? Karşımıza getirilebiliyor diyeceğiz. Dördüncü düzey kesinlik evresi diye geçiyor gençler. Bunu en üst evre ya da rigor evresi olarak da tamamlayabilir. Rigor evresi matematiğe dair yeni, yeni teori ya da aksiyotiklerin ortaya atıldığı evredir. Teori ya da aksiyotiklerin ortaya atıldığı evredir. Örneğin Cahit Arf tarafından geliştirilen Hassel-Arf teoremi. Yepyeni bir teorem geliştirerek matematiğe dair yeni bakış açısı katmış mıdır? Kaçıncı düzey? Dördüncü düzey olarak ne yapılabilir? Kesinlik evresi olarak tanımlanabilir diyeceğiz. O zaman Van Heel'da bak sıfırıncı düzey, birinci düzey, ikinci düzey, üçüncü düzey ve dördüncü düzey. Soruyu sana böyle sorabilir. Şaşırma. Ama soruyu sana şöyle de sorabilir Van Heel'da. Sıfırıncı düzey demez, bir der. Birinci düzey demez, iki der. İki demez, üç der. Üç demez, dört der. Dört demez, beş de diyebilir. Yani sana seçeneklerde bunu nasıl sorduğuna dikkat et. Dolayısıyla beş evre diye sorarsa en temel düzeyi birinci düzey olarak tanımlayacaksın. dört evre diye sorarsa en temel düzeyi sıfırıncı düzey olarak tanımlayarak ne yapmaya çalışacaksın? Soruya cevap vermeye çalışacaksın diyeceğiz. Sıfırıncı düzeyde çocuk sadece görsel eşleme yapıyor. İkinci düzeyde sadece temel tanımları biliyor. Üçüncü düzeyde temel özellikleri karşılaştırabiliyor. Dördüncü düzeyde ispat edebiliyor. Beşinci düzeyde ise rigor evresi, yepyeni bir düşünce, görüş ya da bakış açısı ne yapabiliyor gençler? Ortaya çıkartabiliyor diye bir ifademiz olacak diyeceğiz. Van Heel'a dikkat, önemli bir soru alanı bizim karşımıza getirilebilir gençler. Tamam, dikkat etmeniz her zaman fayda vardır diyeceğiz Van Heel'in geometrik düşünme eğiliminde. Bu arada kafanızı karıştıran bir şey var. Onu da bir aydınlatmak istiyorum aslında gençlerim. Bir saniye.
Şimdi soruda arkadaşlar mesela bir çalışma var. Çukurova Üniversitesi Sosyal Bilimler Dergisi, yanlış hatırlamıyorsam on altıncı sayıda geometrik şekillerin tipik olan ve olmayan özellikleriyle ilgili bir ifade kullanılıyor soruda. Şimdi mesela diyor ki mesela gençler, bak bir şey isteyeceğim, lütfen dikkat edin. Şimdi benim elimde hangi geometrik şekiller var? Daire. Benim elimde hangi geometrik şekiller var? Kare. Hangisi var? Üçgen. Hangisi var? Dikdörtgen var. Değil mi? Bunlar benim geometrik şekillerin öğretiminde kullandığım tipik özellikler. Şimdi soruda bana diyor ki kardeşim diyor, bu geometrik şekillerin özelliklerini bazı şeyler değiştirebilir mi? Yani tipik özelliklerini etkiler mi diyor. Şimdi bak, sizin ısrarla karıştırdığınız bir şey var. Mesela konum diyor. Konum. Kardeşim şimdi dairede zaten konum aranmaz da bunu buraya koysan da, konumunu değiştirsen de, üçgenin konumunu değiştirsen de, dikdörtgenin konumunu değiştirsen de tipik özellik ne yapmaz? Değişmez. Çok da önemli bir şey değil. Boyut. Yani bu geometrik şekillerin boyutunun büyümesi ya da küçülmesi geometrik şeklin tipik özelliğini değiştirir mi diyor. Yo. Küçük hale getirdiğin zaman da büyük hale getirdiğin zaman da arkadaşlar değişmez. Sadece dikkat et boyutunu. Daireyi küçük hale getirdiğinde de kareyi küçük hale getirdiğinde e, hiçbir şey değişmiyor. O zaman boyut özelliği de ne yapmıyor tipik özellik anlamında? Değişmiyor. Bak şimdi dikkat et. Basıklık diye bir özellik var. Basıklık. Geometrik şekle yukarıdan hafif bir baskı uygulamak. Uygulayalım. Şimdi daireye baskı uyguladım. Daire neye döndü? Elipse. Tipik özelliği değişti mi? Değişti. Bak kare. Yukarıdan hafif baskı uyguladım. Aşağı doğru eğildi. Neye döndü? Dikdörtgene. Tipik özellik değişti mi? Değişti. Üçgen uyguladım. Aşağı doğru ne yaptı? Yayıldı. Tipik özellik değişti mi? Değişmedi. Dikdörtgen uyguladım. Ne yaptı? Aşağı doğru yayıldı. Tipik özellik değişti mi? Değişmedi. O zaman basıklık hangi geometrik şekilleri etkiler gençler? Basıklık daire ve kareyi etkiler. Çünkü tipik özelliği ne yapar otomatikmen? Değiştirir. Değiştirir. Tamam, dikkat et. Tipik özelliğini ne yapar? Değiştirir basıklık özelliği. Bir de ısrarla anlanmakta direndiğiniz bir şey var. Çarpıklık. Çarpıklık ne biliyor musun? Geometrik şekildeki tepe noktasını değiştirmek. Tepe noktasını. Şimdi ben geometrik şeklin tepe noktasını değiştirdiğimde, şimdi tepe noktası olan kaç şekil var? Üçgen. Şimdi üçgenin tepe noktasını buraya kaydırdım. Yine üçgen. Tepe noktasını buraya kaydırdım. Yine üçgen. E bir şey değişmedi. Demek ki üçgen, dikkat et, üçgen etkilenmez.
Çarpıklıktan. Kardeşim dairenin tepe noktası yok. Karenin tepe noktası yok. Dikdörtgenin tepe noktası yok. O zaman çarpıklıktan hangi şekiller etkilenir derse kare etkilenir, daire etkilenir, dikdörtgen etkilenir diyeceksin. Bunların yapıları yani tipik özellikleri ne yapar? Değişir gençler. Dolayısıyla burada geometrik şekillerin tipik özelliğiyle ilgili bir daha çok basit bak. Kendince yorum katma. Çok basit bir şey istiyorum senden. Konum yani yerini değiştirmek. Tipik özelliği değiştirmez. Dairede konum aranmaz. Boyut büyütmek ya da küçültmek. Geometrik şeklin tipik özelliğini değiştirmez. Basıklık yukarıdan hafif bir müdahale uygulamak. Yukarıdan hafif bir müdahale uyguladığın zaman daire uyguladın, elipse döndü, değişti. Dik kare uyguladın, dikdörtgene döndü, değişti. Ama üçgen ve dikdörtgen uyguladığında değişmedi. Çarpıklık tepe noktasını değiştirmek. Tepe noktasını değiştirdiğinde şekli değişmeyen tek bir özellik var. Üçgen. Diğerleri ne yapar? Çarpıklıktan etkilenir. Ağır bir soru olur ama aklının bir kenarında bulunur tabii ki. Bulunması gerekir tabii ki. O zaman uzamsal algı ve geometride Van Hiele'ın geometrik düşünme evrelerine ne yapıyoruz gençler? Son derece dikkat etmeye çalışıyoruz diyeceğiz. Bizim için önemli. Tamam. Aklınızda bulunsun bu da. E şimdi okul öncesinde ölçme var mıydı? Artık var biliyoruz. Okul öncesinde ölçme var. Nasıl bir ölçme var demiştik? Standart birimlerle yapılan bir ölçme mi var? Yoksa standart olmayan birimlerle yapılan bir ölçme mi var? E standart olmayan. Ne onlar? Sen karış, kulaç, adım, ip, parmak kullanarak ölçme yapıyorsan standart olmayan ölçmeyi kullanıyorsun. Ama sonuçta okul öncesinde ölçme var. Şurada yapılan ölçme çok geçerli ve güvenilir bir ölçme değildir. Çünkü her ölçümde sonuç ne yapar gençler? Değişkenlik gösterebilir, değişim gösterebilir. Onun için aklımızda bulunsun. Önemli. Parça bütün ilişkisi kurduruyoruz. Yine okul öncesinde olan bir ilişki arkadaşlar, parça bütün ilişkisi. Bir parçaya ait bölümleri bulabilmek demektir. Yani o çocuğun o parçanın hangi bütüne ait olduğunu anlayabilmesi, o ilişkiyi kurabilmesi bizim için önemli. Parça bütün öğretimi çocuklarda kesir öğretiminin ön koşulu olarak kabul edilebilir. Okul öncesi dönemde biz kesir öğretimine dönük bir uygulamaya gitmiyoruz. Temel amaç çocuğun bütünü ve bütünü oluşturan alt bölümleri etkin biçimde ne yapabilmesi demektir? Anlayabilmesi, yorumlandırabilmesi, ilişkilendirebilmesi demektir diyeceğiz. Parça bütünde, tamam.
Şimdi buraya dikkat. Örüntü. Örüntü becerisi okul öncesi dönemde bizim için bir ilişkilendirme becerisidir. Tamam mı? İlişkilendirme becerisi. Şimdi her şeyi unutun. Okul öncesinde örüntü kurulurken eğer örüntü sayılarla kuruluyorsa sayısal, eğer sayı dışında renk, şekil ya da nesnelerle kuruluyorsa sayısal olmayan örüntü kullanılmış olur. Tamam mı? Sayısal örüntü ve sayısal olmayan örüntü. Mesela bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, boşluk. Çocuk diyecek ki üç. Sayısal bir örüntü bu. Daire, üçgen, kare, daire, üçgen, kare, daire, üçgen, kare. Kare gelecek. Ne kuracak buraya çocuk gençler? Sayısal olmayan bir örüntü kuracak. Dolayısıyla sayısal ifadelerle kuruluyorsa sayısal örüntü, sayısal olmayan ifadelerle kuruluyorsa ne örüntüsü? Sayısal olmayan örüntü olur. Şimdi gençler dikkat et. Buradaki örüntülerde bizim için tekrarlayan örüntüler gelebilir karşımıza. Tekrarlayan örüntü. Nasıl? Bak. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, ne gelecek? üç. Al. Sayısal ve tekrarlayan bir örüntü. Ya da kırmızı, sarı, yeşil. Kırmızı, sarı, yeşil. Kırmızı ne gelecek buraya? Sarı. Çocuk örüntüdeki ilişkiyi anlayarak buradaki tekrar koreografisini çözüp oraya hangi sayının, hangi rengin, hangi şeklin, hangi nesnenin gelmesi gerektiğini anlayabiliyorsa bu bir tekrarlayan örüntü olarak tanımlanır. Tekrarlayan örüntü. Dolayısıyla burada tekrarlayan sayılarla oluşturulan bir örüntü var. Tekrarlayan sayısal, tekrarlayan sayısal olmayan bir örüntü var. Çıkmış soruyu hatırlıyor musunuz? Bir çocuk babasıyla karşıdan karşıya geçerken trafik ışıklarını görüyor. Kırmızı, sarı, yeşil, kırmızı, sarı, yeşil. Babacığım bak şimdi tekrar kırmızı yanacak diyor. Hangi örüntüdür diye sordu. Kırmızı, sarı, yeşil tekrarlıyor. Çocuk artık bu ilişkiyi ne yapmış? Kurmuş. Tekrarlayan ve sayısal olmayan bir örüntü ne yapılmış gençler burada? Kullanılmıştır diyeceğiz. Tamam mı? Aklımızda bulunsun. Peki büyüyen örüntü. Büyüyen örüntü sayısal olarak ve niceliksel olarak yani hacimsel olarak büyüyen örüntüleri kullanmak için kullanılır. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı gidiyor. Örüntüde sayısal olarak bir nicelik büyümesi var mı? Var. Bu hangi örüntü örnektir gençler? Büyüyen örüntü örnektir. Büyüyen örüntü örnektir. Ya da bak bir kutucuk, iki, üç. Örüntü büyüyor mu? Büyüyor. Şekillerle kurdum mu? Kurdum. Şekillerle beraber örüntü büyüyor mu? Evet. Bu ne oldu? Yine büyüyen bir örüntü oldu. O zaman büyüyen örüntülerde yapı itibariyle daha büyük ögeler oluşturabilmek için sayısal anlamda ve niceliksel anlamda daha büyük örüntüler oluşturabilmek için kullanılabilen bir örüntü şekli olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. İlişkisel örüntüye dikkat et. İlişkisel örüntüde mutlaka bizim için bir bağlantı öğesinin olması lazım. Bağlantı öğesi. Hocam bağlantı nasıl kurulur? Yani iki öge arasında bir ilişki varsa burada ilişkisel örüntü kullanılmış olur. İki öge. Örneğin sayı renk, örneğin renk şekil, örneğin şekil sayı gibi gençler. Yani bu ne demek? Mesela geometrik şekillerle renkler arasında bir bağlantı kurulmuş burada bak. Geometrik şekil, renk. O şekli gördüğünde hangi geometrik şekli kullanman gerektiğini kullanıyorsun. Hangi örüntü? İlişkisel. Ya da bak şimdi dikkat et. iki, beş, on bir, yirmi üç soru işareti. Hocam diyor bu sayısal ve büyüyen bir örüntü. Sayısal ve büyüyen diyor. Öyle gözüküyor doğru. Ama bak burada bir ilişki var. İki katının, iki katının bir fazlası. Kat bir ilişki, fazla bir ilişki. Dolayısıyla burada ilişki kurulmuş mu? Kurulmuş. Artık bu hangi örüntüye girer? İlişkisel örüntüye girer. Dolayısıyla ilişkisel örüntülerde iki öge arasında bir bağlantı kurabilme mantığı söz konusudur. Ögeler arasında ilişkiler kurularak bir örüntü oluşturuluyorsa buna ne olarak geçer? İlişkisel örüntü olarak geçebilir gençler. Aklınızdan kesinlikle ve kesinlikle çıkartmayınız diyeceğiz. Tamam. Bizim için son derece önemli arkadaşlar. Tamam. Aklımızda bulunsun. Bu da bir uyarı olarak kalsın. Örüntüyü sordu ÖSYM bize gençler. Unutma. Tamam. Burada bir şey soracağım. İşte parça bütün bağlantısını kurduk biz ama. Gençler uyarı gelsin burada bize. Okul öncesinde ilişkilendirme, görsel ilişkilendirme kapsamında grafik kullanımı da var. Grafik kullanımı. Biz okul öncesinde nesne grafiği, nesne grafiği somutlaştırabilmek için kullanabiliriz. Daire grafik kullanabiliriz. Sütun grafik kullanabiliriz. Pasta grafik kullanabiliriz. Sadece grafik türleri içerisinden yorumlama anlamında çok zor olacağı için çizgi grafiğin kullanımı bizim için çok da mümkün değildir. Ama grafik türleri okul öncesinde kullanılabilir. Görsel eşleme ve karşılaştırma için önemli bir beceri ya da konu alanıdır. Tamam mı? Önemli bir beceri ya da konu alanıdır. Ekstra bir bilgi, çok karşısına geleceğini düşünmüyorum ama duyun da istiyorum. Çocuklarda Grafik gelişim evreleri beş düzeyde incelenir. Grafik gelişim evreleri beş düzeyde incelenir. Grafik gelişim evreleri. Dördüncü ve beşinci düzeyde çocuklar tamamen bağımsızlaşır. Yani ne kullanılır? Bilişsel çıraklık kullanılır. Bilişsel çıraklık. Tamam mı? Bizi ilgilendiren daha çok hangi düzeylerdir? bir, iki ve üçüncü düzeylerdir. Birinci düzeyde çocuk tamamen nesne grafikleri kullanır. Nesne grafikleri. İptir, boncuktur. Nesnelerle ne yapar? Somutlaştırarak bir grafik uygulaması gerçekleştirir. Temel düzeyde en rahat kullanılabilecek grafik türü birinci düzeydir. İkinci düzeye çocuklar nesneler ile resimleri eşleştirerek resimli grafikleri kullanabilir. Yani o nesneyi temsil eden resmi ne yapabilir artık gençler? Kullanabilir. Üçüncü düzeyde ise artık çocuk yavaş yavaş satır ve sütun grafik gibi grafik öğelerini de kullanmaya başlar. dört ve beşe tamamen bağımsızlaşır. Birinci düzeyde nesne grafik, ikinci düzeyde resim grafik, üçüncü düzeyde satır sütun grafikler ne yapılabilir? Kullanılabilir diye bir ifademiz olacak. Bizim için önemli gençler. Grafik kullanımı var mı? Var. Hangi grafik yok? Çizgi grafik yok. Grafiklerdeki gelişim düzeyi kaç evrede incelenir? beş evrede. dört beşte bilişsel çıraklık, birde nesne grafik, ikide resim grafik, üçte satır sütun grafik ne yapılabilir? Kullanılabilir diye bir ifademiz olacak gençler. Evet, üçüncü videomuzda gençler özellikle bazı kavramlara çok ciddi biçimde değindik. Bizim için önemli, aklımızın bir kenarında bulunsun. Dördüncü ve matematik eğitiminin son videosunda görüşmek dileğiyle seviliyorsunuz.